Eğitim, Kocaeli Üniversitesi Eğitim Fakültesi e, sınıf öğretmenliği iki bin yirmi bir yirmi iki sınıf öğretmenliği öğrencilerinin hazırlamış olduğu mavi kapak ve pil karşılığında e, pasta, börek, kendi elleriyle hazırladıkları, özellikle bin bir zorluklarla hazırladıkları pasta börekleri sattıkları bir kermesimiz. E, planlaması dönem boyunca devam etti e, ve bunları kendi yurt odalarında e, kapkacakları olmadan yaparak tüm eğitim fakültesi öğrencilerine aslında geri dönüşümün farkındalığını e, göstermek adına yapılan bir etkinlik. Yoksa tabii ki karınları doysun amacımız ama daha da önemlisi kullandığımız plastiklerin e, doğaya ne kadar zarar verdiği, işte su, toprak, orada yaşayan tüm canlılara, başta insanlar, hayvanlar, tüm canlılara zarar verdiğinin önemini vurgulamak adına yapılan bir etkinlik aslında. İlkini de iki yıl önce yapmıştık yine sınıf öğretmenliğiyle. Bu ikincisi geleneksel hale getirmeyi planlıyoruz. Ee, o yüzden geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet, biraz da ben konuşayım.
Mualla'ya, evet.
Ee, biz bu sene yurda geldiğimizde sürekli su şişelerinin çöplere atıldığını gördük. Bu kapaklarının özellikle. Biz de bilinçli öğrenciler olarak ve aldığımız ders itibariyle böyle bir projeye yürütmeye karar verdik. Sınıfça da buna destek aldık. Çok mutluyuz. Hem fakülte olarak da oldukça büyük destekler aldık. Şu an burada işte elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık. Ee, güzel de sonuçlar aldık. İnşallah devamı gelir. Teşekkür ederiz.
Evet Serhan.
Merhaba, Serhat Demir, sınıf öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyiz. Bugün kermesimize katılıyorsunuz. Mavi Kapak ve Pil projemiz var. Böyle bir etkinlik sınıfça verme e, yapmaya karar verdik. Etkinliğimiz çok etkili oldu bence. Afişlerimiz olsun, katılım olsun çok verimli geçiyor şu ana kadar. Teşekkür ederim katılan herkese. Aslı hocamız başta olmak üzere tabii ki.
Aslı hocamıza çok teşekkür ediyoruz bize
Hepimize.
Şöyle bir...
verdiği desteklerden dolayı.
Aynı zamanda e, eğitim fakültesi olarak da başta dekanımız e, Profesör Doktor Elif Çelebi Öncü olmak üzere desteklerini bizden esirgemediler. Onlara da çok teşekkür ettiğimizi belirtmek istiyorum.
Aynen.
Onlara da buradan
Evet, Mualla'cığım, etkinlik nasıl geçiyor?
Etkinlik gayet güzel geçiyor. Zaten sonucu da burada görmüş bulunuyoruz. Ben kurabiye yapmaya çalıştım. İşte iş bölümü yaparak arkadaşlarımızla böyle bir faaliyeti gerçekleştirdik başarıyla. Yani zaman ilerledikçe de hiçbir şey kalmayacağını düşünüyorum inşallah. Etkinlik çok güzel geçiyor. Evet, gayet verim aldığımızı düşünüyorum. İnşallah devamı gelir. Çok teşekkür ederiz.
Evet. E, Burçin'cim, e, ne kadar kapak toplandı? Beklentilerimizi karşıladık mı?
Ee, normalde bir tekerlek sandalye alabilmek için iki yüz bin kapak e, ihtiyacı var. Ee, biz ilk başta bunu çok fazla karşılayabileceğimizi çok fazla düşünmemiştik açıkçası. Ama bence şu an yani arka tarafta gördüğüm kadarıyla karşıladığımızı düşünüyorum. Ee, böyle ilginin olacağını çok fazla da beklemiyordum aslında. Bence çok güzel bir beklentiyi karşılandı. Ee, ürünler çok fazla alındı, kapaklar çok fazla geldi. Ee, herkese katkıları için çok teşekkür ederim. İyi ki varlar, sağ olsunlar.
Tuğba. E, etkinliğimiz nasıl geçiyor Tuğba?
Güzel, beklentimizin üstündeydi. Biz bu kadar kapak beklemiyorduk. Ee, çok fazla kapak ve pil geldi. Yani inşallah ilerleyen dakikalarda daha güzel kapak ve şey alırız, pil alırız.
Teşekkürler.
Sen merhaba, hoş geldiniz tekrar kermesimize. Şu ana kadar kapak sayımız e, bir on bini geçtiğini düşünüyoruz. Kermesimiz gayet verimli geçiyor. Ee, arkadaşların, katılan herkesin e, eline koluna sağlık. Sınıf olarak çok emek verdiklerini görüyoruz zaten. Katılımdan da bunu görüyoruz. Katılım çok beklediğimiz düzeyde. Daha da devamı gelecek zaten, öyle e, umut ediyoruz. Herkesin eline koluna sağlık. Ee, bir kek için kapak fiyatları değişiyor. Ortalama yirmi kapak vermeleri lazım. Ee, otuz kapak vermek lazım mavi. Bunlara eşdeğer olarak atık pil de topluyoruz biz. İşte bir kapağı, bir e, pilin maliyeti otuz kapak e, oluyor bizim şeyimizde. Ona göre ürünleri veriyoruz zaten. Arkadaşlarla sağ olsun e, katılım çok fazla oldu. bin getiren oldu, iki bin kapak getiren oldu, on getiren oldu, elli getiren oldu. Önemli olan e, adeti değil, ne kadar olduğu değil, katılım sağlamaları, çoğunluk olmasıydı. Bizim de beklentimiz bu yöndeydi. Hepsini karşıladı. Teşekkür ediyorum tekrar katılan herkese.
Teşekkürler.
Biz de bu etkinliğin bir parçasıydık. Fakat e, yani sürekli yurtta olsun hani her içtiğimiz şişenin kapağını koyduk. Her şekilde katkı yaptık ve herkese söyledim, yaydım. E, bu kampanyada işte maddi olsun, manevi olsun herkes yardımcı oldu. Ve çok güzel bir katılım oldu. E, devamı gelir umarım inşallah. Teşekkürler. Sayısını bilmiyorum ama bir koli topladım. E, ve hepsini bağış ettim. Sadece bir tane poğaça yedim. <laughs> O kadar.
Ee, ilk duydu, projeyi ilk duyduğumuz andan itibaren yurt odalarımızda, yurt katlarımızda e, evhamlı bir çalışma başlattık aslında. E, kalorifer kenarlarına plastik şişeler do, e, asıp oralara kapak atmalarını sağladık insanların. E, bir birkaç şişe, tamam. E, kalorifer kenarlarında birkaç şişe dolusu kapak topladık ve buraya getirdik. Aslında çok fazla yemek yemedik çünkü projenin amacı e, yemeğin dışında aslında geri dönüşümün ne kadar önemli bir şey olduğunu, sadece mavi kapaklarla bile elimizi taşın altına koyabileceğimizi hissettirmekti. Bunu yapmayı başardık ve gerçekten beklentilerimizin üstünde bir çalışma oldu. Gelen herkese çok teşekkürler.
Ee, merhaba, ben Azra. Bu kapsamda birçok sponsorla görüşme fırsatı yakaladık ve sürdürülebilir markalarla işbirliği yapma ve onlar, onlar hakkında farkındalık sahibi olma fırsatı yakaladık. Ee, çok fazla kapak topladık. El- elde ettiğimiz kapakları çoğu kişi bağışladı. Ee, gönüllü olarak bizimle paylaştılar kapaklarını ve yiyecek almadılar bunların karşılığında. Biz de çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederim.
İsmim Firuze. Aslı Hoca bize bu fikri derste söylediğinde e, birincisini yapmışlar zaten öğrenciler ama koronadan sonra yapan olmamış ve biz de beraber yapmak istedik. Sınıftaki bütün arkadaşlarımız, herkes el birliği oldu. Yani çok güzel bir organizasyon oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Yani bu projeyi gördükten sonra elimizde zaten kapaklar vardı, toplanmıştı. Biz yine verecektik ama bu şekilde güzel proje görünce dedik buraya verelim. Yani bence çok güzel ve kapsamlı bir proje olmuş. Gördüğümde şaşırdım. Hatta biz de e, ilköğretim matematik öğretmenliği okuyoruz. Dedik bunu gelecekte öğrencilere yapmalıyız beraber yani. Hem bir bilinç, sorumluluk oluşturulmuş hem de aynı zamanda güzel böyle mükafatla özellikle bizim gibi yurtta kalan öğrenciler için çok güzel oldu. Hem midemiz hem gözümüz doydu diyebiliriz.
E, sence beklediğin kadar kapak geldi mi?
Beklediğimizden daha fazla geldi. Başta geldiğimizde kimse yoktu. Sonradan çuval çuval geldi kapaklar. O yüzden çok mutlu olduk.
Peki bu kapaklar karşılığında ne gibi ürünler falan verildi?
Tüm gün yemeklerinde olan ürünlerimiz vardı. Kekimiz, poğaçamız, böreklerimiz, kurabiyelerimiz, her şey vardı.
Bu etkinlik daha kazançlı oldu mu sizin için kapak toplama açısından?
Evet, insanlar bir şeyler yemek için, özellikle yurtta kalan öğrenciler bir şeyler yemek için daha çok katılım sağladılar.
Sence yaptığınız kermes beklentinizi karşıladı mı kapak açısından?
Ee, normalde ilk başta biz kendi aramızda düşündüğümüzde bu kadar çok katılımın olacağını beklemiyorduk. Çünkü hani insanlar gerçekten bazen duyarsız olabiliyor. Ama şu anki noktada beklediğimizden çok çok daha fazla bir kapak var elimizde. Hatta diyebilirim ki kapaklar sığmadı, taştı ve bizim elimizdeki kapak toplamak için maddelerimiz yetersiz kaldı. O yüzden gayet mutluyuz şu anda bu kadar çok katılımın olmasından dolayı.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Ben sonra nasıl, nasıl buldunuz hocam? Nasıl geçti?
Çok güzel bir etkinlik. Gençlerimizin çevreye duyarlı olmaları da gurur verici bizim için. Çünkü plastikler doğada çok geç kayboluyor biliyorsunuz. O nedenle doğaya saygılı olmamız lazım. Ne demişti şair? Ee, hatırlayamadım. <laughs> Ee, bu dünya bize atalarımızdan miras kalmadı. Bu dünyayı çocuklarımızdan ödünç aldık mı? Öyle bir şairin çocuklarımızdan bize ödünç.
Ha, evet.
O nedenle gelecek kuşaklara yeşil bir çevre bırakmak için e, duyarlı olmamız gerektiği kanaatindeyim. Sınıf öğretmenliği ikinci sınıflarda teşekkür ediyorum bu güzel çalışma için. Çok güzel olmuş, çok güzel bir etkinlik yapmışlar.
Afiyet olsun.
Aslı Hoca'ya da teşekkür ediyorum, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Hakan Turan ben, Temel Eğitim Bölümü Sınıf Öğretmenliği Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim.
Merhabalar, ben Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisi Azra. Bugün sürdürülebilir kermesimizi gerçekleştirdik ve kermeste bizim yapmış olduğumuz afişler yer aldı.
Bu afişleri sürdürülebilir ders kapsamında yaptık e, ve burada sizinle paylaştık. Burada yapmış olduğumuz yemekleri pil ve atık kapakla sizlere e, sattık. Kermesimizde asla para geçerli olmadı. E, fazla sayıda kapak elde ettik ve bu kapakları Omurilik Vakfı'na bağışlamayı düşünüyoruz. E, bu kapsamda kendimize sponsor firmalar aradık ve sürdürülebilir markalarla tanışma fırsatı yakalayarak sürdürülebilir markalar hakkında bilgi edindik. E, çok teşekkür ederim.